Merhabalar. Bu videomuzda notebook'unuzda harici mikrofon takılıyken hoparlörden ses çıkmama sorununu nasıl çözebileceğimizi öğreneceğiz. Öncelikle problemi görelim. Yani notebook'umuzda herhangi bir sesli dosyayı açıyorum.
Yazalım. Şifremizi yazalım.
Görüldüğü gibi notebook'umuzda ses çıkıyor.
İkinci defa devam ediyoruz.
Şimdi mikrofonumuzu notebook'umuzun girişine takıyorum.
Bu basamağı şimdilik geçelim.
Evet, girişe taktım. Girişe takınca notebook'umdaki ses kesildi. Benim istediğim mikrofon takılıyken bilgisayarın hoparlöründen de ses çıkması. Bunu nasıl yapabiliriz? Sorunu şu şekilde çözebiliriz. Aslında mikrofonun takılı olduğu yerden ses çıkışı da var. Daha önceki videolarımızda kullandığımız böyle bir Y splitter'la bu işi çözebiliriz aslında. Y splitter'ımızı takıyorum şu an. Kırmızı olan mikrofon çıkışım. Diğer çıkışa da hoparlörümü veya kulaklığımı takıyorum. Bu şekilde kulaklıklardan veya hoparlörünüzden ses çıkışı alabilirsiniz. Ama eğer bilgisayarın kendi hoparlörünü kullanmak istiyorsanız ne yapmamız gerekli? Şimdi asıl e, sorunun çözümüne geçelim. Notebook'umuzun girişine gene sadece mikrofonumuzu takalım. Sesimizi açıyoruz. Şu an ses devam ediyor. H P notebook'larda şöyle bir ayar var. Audio kontrola giriyoruz. Burada farklı sekmelerde farklı özellikler var. Gelişmiş ayarlar geldiğimiz zaman çalma çoklu akışını etkinleştir. Dahili ve harici çıkış aygıtlarını iki farklı ses akışını aynı anda oynatmasına olanak sağlayın seçeneğini aktif hale getiriyorum. Bu durumda görüldüğü gibi mikrofon takılıyken notebook'un hoparlöründen de ses çıkmaya başlayacaktır.
Evet, şu an bilgisayarımıza kuruldu ve paylaşabiliriz veya başka kişileri davet edebiliriz.
Şimdi ayarlara bir göz atalım. Ses ayarlarını aç. Ses denetim masasını aç. Kayıtları yürüt kısmında bizim hoparlörümüz seçili. Bilgisayarın hoparlörü. Kayıt kısmında ise bilgisayarın mikrofonu seçili. Şu an aslında ikisinde de titreşim var. İkisi de çalışıyor. Biz üsttekini varsayılan aygıt olarak ayarla diyerek sadece harici mikrofonu kullanabiliriz. Tekrar bir kontrol edelim.
Toplantımızı başlattık.
Görüldüğü gibi mikrofon takılı durumda ve aynı zamanda ses çıkmakta.
Şimdi buradaki meeting I D'miz, toplantı I D şifremizi gönderme.
İşte bu kadar. En son Zoom videomu hazırlarken karşılaştığım sorunun çözümünü sizinle paylaşmak istedim. Bu sorunun çözümünü tabii ki benim notebook'um H P olduğu için H P notebook'larda audio kontrol kısmında gelişmiş ayarlarda gösterdim. Sizin notebook'unuz farklı bir marka ise gene audio kontrole girip oradaki gelişme, gelişmiş ayarlarda bulabileceğinizi düşünüyorum. Eğer videom size faydalı olduysa kanalıma abone olup videomu beğenerek bildirim zilini açmayı unutmayın. İyi çalışmalar.